Neydi abi? Bunun tadını geldik abi de daha gelemedik.
Yiyen bilir.
Merdanemiz yok. Bir saniye.
Benim döveceğim.
Döveceğim abi.
Ne yapalım bugün?
Bugün ne yapmamızı istersin Ali abi?
Düşünüyorum.
Hadi videonun arkasında bir saattir soruyorsun ne yapalım ne yapalım.
Burma katmer.
Burma neyle?
Çikolata kaymak karışık.
Tamam. Burma yapalım abi.
Hamuru açıyorsun.
Evet abi. Hamuru açarken eldiven kullanmamızın sebebi arkadaşlar.
Evet.
Yorumlarda aşırı derecede buna tepki geliyor. Eldivenli videolarda belki görmüşsünüzdür, hamuru açamıyoruz.
Evet, yırtılıyor genel olarak.
Aşırı ince, milimetrik bir incelikte olduğu için elimizde yapışıyor ve yırtılıyor. Eldivensiz açmak zorunda kalıyoruz.
Ondan dolayı. İnceliğini gösterir misin bize?
Bir saniye sonra göstereceğim.
Şöyle göstereyim. Avucunun içi görünecek.
Görünüyor abi.
Aha bak, nazar değdi.
Nazar.
Kaç yıldır buradasın?
Adana'ya açıldığımızdan beri buradayım. 3 yıl oldu.
Hiç bırakmadım burayı değil mi?
Yok abi, bırakamadım maalesef.
<laughs> Öyle deme. Yaş kaç?
Yaş 19 abi. 2 ay oldu.
Hamurda neler var? Çıldırtacağım seni bugün. Un, su, tuz.
Yok.
Yok.
Yumurta, ekşi maya, buğday, arpa. Bütün arkadaşlarım hamurda ne var diye soru soruyor bana sayende.
Evet. Fıstık geliyor. Babanın fıstık tarlasından mı geldi?
Fıstığımız geldi. Geliyor abi. Zaten sezon başladı. Fıstık hasadını almaya başladık.
Taze geldi değil mi?
Yeni sezonun fıstığı bunların hepsi.
Evet.
Antep'ten fıstıklarımız gelmeye başladı. Gelmeye de devam ediyor. Şöyle az biraz şeker. Bu da dedemin şeker fabrikasından geliyor. Çikolatayla kaymak getirmemişler.
Çikolata kaymak.
Aynen.
Ucularını kesiyorsun.
Aynen abi. Bunu kenara alalım.
Kaymak ne kaymağı?
Kaymak irmik ve süt kaymağı karışık abi. Bizim kendimizin aynen yıllardır değiştirmediğimiz tarifimiz.
İmalatı.
Normal süt kaymağıyla yapıldığında şekil almama ihtimali olabiliyor cıvık olduğu için. Ve Adana sıcağından dolayı ekşime de yapıyor abi. Biraz da ağır geliyor bizim müşterilerimize. O yüzden biz kendi reçetemizi yaptığımız özel kaymağımızı kullanıyoruz.
Rulo haline getireceksin şimdi.
Şöyle getirdik. Uçları boş olduğu için abi hamur var. İçerisinde fıstık yok, kaymak yok. Yendi mi müşterinin ağzında acı tat bırakmaması için alıyoruz. Burma haline getiriyoruz abi. Şu an fırın zamanı. Üstünü yağladık.
Fırına gidiyor.
Gönderelim abi fırına. Mal nasıl abi?
Abi kıpkırmızı ya.
Sesi alalım abi.
Efsane.
Çikolata sosumuzu da geçelim abi ince bir.
İnce bir çikolata sosu.
Devam ediyor.
Ne yaptın ya böyle?
Şöyle ortasına bırakıyorum, güzelliği bozulmasın. Bayrağımızı da saplarsak.
Ellerine sağlık.